Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlarım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki genel açılımdır. Kişiye özel değil. Tabii ki özel ve kişisel bakım yapıyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Size geri dönüş sağlayacağımdır. Onun haricinde sizlerin niyetine özel olarak kahvemi içtim ve kapattım. Güzel güzel niyetlendim. Sizler de kısa vadeli haftalık bir burç yorumu olduğu için kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Bu da sizin fincanınızın içi. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay ve güneş burcu aslan olan sevgili kardeşlerim, haftalık bir burç yorumu, şansınız, nasibiniz, kısmetiniz bol olsun. Şimdi arkadaşlar, bir miras davası, bir miras konusu uzun zamandan beri, iki yıl, iki buçuk yıl fark etmez. Uzun zamandan beri devam eden bir dava, sorunu, sıkıntıyı çıkartan kişi Trabzon'un T'si. Bak arkadaşım, kocaman bir T harfi. Ha, şurada. Kocaman, koskocaman T harfi. Bu kişi sana sıkıntı çıkartıyor. Sana ya da sizlere fark etmez. Sonuçta sıkıntının kaynağı bu kişidir. Sıkıntı çıkartıyor, dert çıkartıyor, keder çıkartıyor ve sen bu kişinin farkında değilsin. Ama farkına varacaksın Aslan Burcu. Çünkü sen hakim olacaksın. Konuya hakim olacaksın. Detaylıca araştıracaksan, soruşturacaksan ve sonunda istediğine kavuşacaksın. Bu miraslık davasıyla alakalı üçlü geçen bir vakit içerisinde güzel bir müş-, müş-, muhteşem bir haber sana gelecek arkadaşım. Bu haber sana geldikten sonra artık taş taşın üstünde kalmayacak. Çünkü sen hakkın olanı öyle ya da böyle alacaksan Aslan Burcu arkadaşım. Onun haricinde her duyduğuna inanma arkadaşım. Seni ikilemde bırakan, seni zarara sokan, seni sıkıntıya sokan bazı insanlar var. Öncelikle o faktörlerden bir kurtul ya. Bir kurtul arkadaşım. Zor bir şey değildir ya. İki gözümün çiçeğini ben hayatımdan çıkardım. Sen de yapabilirsin. Ha ben Oğlak Burcuyum, sen Aslan Burcu'ysan. Aramızda hiçbir fark yok. Ben de insanım, sen de insansan. Bak düşün ki ben iki gözümün çiçeğini hayatımdan çıkardım. Sen de çıkartacaksın. Çünkü sana zarar geliyor. Her duyduğuna inanma arkadaşım. Her duyduğun doğru değildir. Kendi kulağınla, kendi gözünle görmediğin sürece inanmayacaksın arkadaşım. Oraya kadar net söyleyeyim.
Onun haricinde arkadaşım, şimdi e, üç tane problem, büyük problem. Üç tane büyük problem. Bir tanesi çözüldü, çözülecek arkadaşım. Az kalmış. Yani bu problemler neyse hane içi, hane dışı fark etmez. Ama yakından seni ilgilendiren problemler. Bir tanesi çözülmüş arkadaşım. Yani az kalmış. Diğer iki tanesine de zaman vermişsen. Hani zamanla çözerim, sıkıntıyla çözerim, stresle çözerim. Veyahut da rahat bir kafayla, sakin bir kafayla çözeceğim dediğin bu konuları da askıya almışsan. İsmin içinde F harfi olan bir kişi, soy ismin içinde de P harfi olan bir kişi e, sana iki tane haber getiriyor arkadaşım. Ya ortaklaşa bir iştir ya da yeni bir ürün satışıdır. Yani bu ürün nasıl bir şeydir arkadaşım? Sen bu ürünü satarsan ve bu üründen prim kazanırsan, ekstra da kendine üye toplarsan arkadaşım, şahane bir döneme girersen. Verimli bir döneme girersen sana böyle bir teklif gelecek. Öncelikle bu teklifi iyi değerlendir bir. Onun haricinde senden saklanan bazı gerçekler var. Çok gerçekler, az buz değil, bazı gerçekler var. Ee, ama bazılarını duymuşsan, birileri sana duyurmuş. Sen değilsen ki aman değilsen ne kadar gerçektir ki. Hani her duyduğuna inanma dedik ya, ne kadar gerçektir ki. O yüzden bunların üstüne yürüyeceksin. Bunların üstüne gideceksin. Aslı astarı var mı? Neler oluyor? Neler bitti? Senin hayatında neler değişiyor ya da neler aktif oluyor? Bunların üstüne gideceksin. Ve duyduklarına şok olacaksın arkadaşım. Gerçekten büyük bir şok seni bekliyor arkadaşım. Ciddi anlamda söylüyorum. Büyük bir şok seni bekliyor arkadaşım. Yani senin özgüvenin kendine tavan yapmıştı. Özgüvenin özgüven olarak tavan yapmıştın. Ama o duyduklarından sonra sanki böyle var ya, o tavanın birden yere düşüyor. O şekil oluyorsun arkadaşım. Bir de şahsi ve duyulması, duyulmaması gereken sırların var. Özel. Senin için çok özel sırların var. Ve bunları kimseye duyurmayacaksın arkadaşım. Ama dikkat et. Hem üstünde göz var hem de nazar var. Bu dönemde kendine çok dikkat etmen gerekiyor. Onun haricinde sosyal hayatında bir anda genişleme, bir anda büyüme, bir anda aktif olma gibi bir olasılığın içerisine girirsen arkadaşım. Ama her yeni tanıdığına sakın ama sakın güvenme, inanma. Çünkü bununla alakalı daha önceden bir problem yaşamışsan şu an aynı problemi yaşama arkadaşım. Çünkü gördüğün bir kişiyle sosyal platform ne kadar aktif olabilir, ne kadar canlı ve ne kadar gerçek olabilir. Sen sanki bu kişiyle daha önceden, yani o dediğim kişiyle daha önceden bir ilişki yaşamışsan ve senin dünyanı başına yıkmış. Onunla alakalı zaman zaman gerçekler, zaman zaman fikir ayrılıkları, zaman zaman kıskançlıklar gibi platformlarda yaşamışsan. Ama şu an e, yine bir sosyal hayatında bir genişleme oluyor. Ama bu sefer dikkat edeceksin. Çünkü tecrüben var. Daha önceden yaşamışlığın var ve bir tecrüben var. Bir hayat tecrüben var. Buna dikkat etmen gerekiyor sevgili Aslan Burcu arkadaşım.
Laflar, dedikodular, ikilemde kalmalar, fikir ayrılıkları, seni sıkıntıya düşüren, dara düşüren, senden gerçek saklayan, sürekli bir ayak üstünde kırk tane yalan atan bir arkadaşın, bir kız arkadaşın var. Buna dikkat etmen gerekiyor. Çünkü bu sana sağ gösterip sol vuruyor sürekli. Ama sen bunun farkında değilsen. Şimdi bundan kurtulman için öncelikle buna sanki bir borç para vermişsen bu borç paranı al. Öyle ya da böyle. Bu paranı al, onu da alırsan arkadaşım bak. bir, iki, üç, üç vade içerisinde bu arkadaşından verdiğin parayı alsan bak elini uzatsan artık görürsen değil arkadaşım. Elini uzatsan yani artık ver. İstiysen yani yeter değilsen ve alacaksan paranı. Aldıktan sonra hayatına bir denge getireceksin. Senin için iyi olmayan, sağlıklı olmayan, seni sürekli kullanmaya çalışan insanları da hayatından çıkartacaksın. Ailenin içerisinde anandır, ablandır bilmeyen bir kişi sürekli diz ağrıları çeki. Bak hem kol ağrıları hem diz ağrıları. Arkadaşlar ben de bir e, diz problemi yaşıyorum. E, bununla alakalı bir yeni bir ürünle tanıştım. E, tamamen organik ve güzel bir ürün arkadaşlar. E, şu an devam edeyim. Hele bakalım şöyle bir ayı bir doldurayım. E, bendeki değişikliği hissedersem arkadaşım bana ulaşın, sizlere de ismini veririm yani sıkıntı yok. Ama önce benim bir emin olmam lazım. Anlayabilirsiniz arkadaşım. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Kara yılanı görürsünüz arkadaşlar. Kara yılan kafasını kaldırmış. Size doğru geliyor. Bak kafasındaki planlara bak. O kadar çok planları, o kadar çok projeleri var ki size zarar vermeye çalışan bir kişi. Hani bu kişi de kimdir derseniz ailenizin içerisinde e, abinizdir, ablanızdır, evlenmiş, ayrılmış olabilir. Bunun eşi. Eşi çok sinsi, çok fena, çok tehlikeli bir karaktere sahip. E, zaten böyle olduğu için de evliliği bitmiş diye düşünüyorum arkadaşlarım. Anahtarlık mevzusu olan arkadaşlarım. E, ev olur, araba olur. Belki de şu an yaşadığın evden memnun değilsen. Çıkman gerekiyor. Ya da seni çıkartmak istiyorlar. Ev sahibinle anlaşamıyorsan, komşularınla anlaşamıyorsan. Yani o yüzden bir anahtar arayışına girmişsen, yani bir ev arayışına. Ya satın alacaksan arkadaşım, zor güç, ya da başka bir şehire, başka bir mühite, bir taşınma. Yani bir taşınma mevzusu, toplanıp taşınma mevzusu. Böyle bir e, konu da senin hayatında var arkadaşım. Ve dışarıdan beklediğin ya misafirdir ya haberdir. Bunlar sana geliyor arkadaşım. Dışarıdan. Yani senin bulunduğun şehirde değil arkadaşım. Başka bir şehirde. Sana gelen misafirlerin ya da haberlerin var.
Yaptığın iyiliğin karşılığını öyle ya da böyle alırsan. Bazı isteklerin peş peşe gerçekleşiyor, bazı isteklerin ise yavaş yavaş gerçekleşiyor. Bir kafa karışıklığı yaşamışsan ama e, şimdi yavaş yavaş kendini toparlıysan arkadaşım. Kalbindeki olan, kalbine gelmiş yani bir his senin kalbine gelmiş. Şu an o hissin üstünde çalışmaların var. Hani kalbinden hissedeceksin ve o his sana doğru gelecek arkadaşım. Sadece merhametinden ödün verme. Eğer merhametinden ödün verirsen zararlı olan sen olursun. Ha, yolun devam ediyor. İnişlerin, çıkışların var. Özellikle evcil hayvan, kedi, köpek, kuş gibi bir niyete atıldıysan arkadaşım alabilirsin. Kendin için, evladın için, kardeşin için. Yani bir evcil hayvan söz konusu. Sanki alacaksan, hani diyeceksin ki insanlardan zarar geliyor, hayvanlardan zarar gelmiyor gibisinden bir evcil hayvan alacaksan arkadaşım. Ve bazı konularda geçmişle yaşamaktan vazgeçmen gerekiyor. Geçmişte ne gibi sıkıntı yaşadıysan onları unutman gerekiyor. Evet, zor olacak ama unutman gerekiyor. Eğer unutmazsan ileriye dönük mutlu olamazsın. Üstüne çarpı attığın, konuşmadığın, kin gittiğin, nefret ettiğin o kişi bir anda karşına çıkabilir. Bak, yolunuz çarpışıyor. Çarpıyı görürsen bir anda karşına çıkabilir. Ve neye uğradığını şaşıracaksın. Diyeceksin ki tesadüftür. Ben tesadüflere inanmam arkadaşım. Bilmiyorum sen ne kadar inanırsan ama ben tesadüflere inanmam arkadaşım. O yüzden bu kişi karşına çıktıysa vardır bir sebebi, vardır bir nedeni. Altında bir bit yemini araman gerekiyor sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Yine şahane bir kahve falının da sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek. Hoşça kalın.